Oh yeah. Very good. Oh no, no.
Deadpool başla. Açalım gözünü.
Uy, bir doğru iki yanlış.
Şimdi sen de Spider. Oley! Açıyorum gözünü. Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Bu.
Al bakalım, koskoca bir domates kazandın.
Domates kazandım.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool?
Bu.
Bak bakalım ne kazandın?
Uy, bu ne lo? İstemiyorum, istemiyorum.
Baby shark tırırı tırı, baby shark tırırı tırı, baby shark. Baby shark tırırı tırı, baby shark tırırı tırı, baby shark. Aa, yere düştüm. Küçücük boyunla nasıl kazanıyorsun anlamıyorum.
O bakın bu sihirli sopa.
Ne işe yarıyor?
Bak şimdi seni yok edeceğim. Sadece bir hokus pokusla. Hokus pokus. Aa, kayboldu. Korkma korkma, sakin ol. Koca oğlanı şimdi geri getiriyorum.
Hokus pokus.
Uy, gelmedi lo. Çalışmıyor bu değnek. Neyse at gitsin. Zaten koca oğlan bir işe yaramıyordu lo.
Azerbaycan'ın başkenti.
Uy, Bakü.
Gürcistan'ın başkenti.
Onu gerçekten bilmiyorum.
O zaman elini soğuk suya sok.
Soğuk su mu? Uy, dondum.
Fransa'nın başkenti.
Paris.
Amerika'nın başkenti.
Bilemiyorum.
O zaman elini sok sıcak suya.
Ah, yandım.
Deadpool bu ne?
Gördüğün gibi bomboş bir defter.
Evet, boş bir defter. Ama ne yapacaksın?
Hokus pokus.
Hokus pokus mu?
Evet.
Ne olabilir ki? Aa, ciddi olamazsın. Ne oldu bu sayfalara böyle? Gerçekten anlamadım.
Hokus pokus.
Ya sen büyücü müsün? Hala hokus pokus. Aman Allah'ım. Rengarenk oldu. Ne oldu buna? Deadpool, yoksa sen büyücü müsün?
Nasıl yaptın onu? Bak timsah geziyor.
Ay timsah mı? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi?
Bu.
Al, ev kazandın.
Ya çok güzel bir ev kazandım.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi?
Bu.
Al, halleyi kazandın.
Oy çok güzel. Aç da yiyelim lo.
Hemen açıyorum. Mis gibi çikolata koktu. Al bakalım.
Ver koca oğlan, tadına bakayım. Hap. Yum, yum, yum. Çok güzelmiş lo. Bunu da yiyebilirsin lo. Hazır mısın örümcek? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Bu.
Vay, Haribo kazandın.
Yeah.
Yeah, çok iyi. Şimdi sıra bende.
Adana'da bozkını yapın. Bezik. Sokakta herkesi vurup kospet.
Ne diyorsun ya? Ver şu ödülü. Oho, çok güzel. 7 days. Wow. Sağ mı sol mu?
Bu.
Bir sürü küçük ev kazandın.
Vay. Küçük evler kazandım. Artık oyun oynayabilirim. Harika.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi?
Bu.
Gel bakalım küçük fare. Ağzında 5 kuruş çıktı.
Beni iyi izleyin.
Tamam Spider. Devam et Spider. Çok iyi.
Hadi lo, hadi lo.
Süpersin Spiderman, sevin artık.
Aferin lo. O sıra bende.
Evet. Evet. Oley. Aferin.
Oley yokmuşum. Uy.
Bak şimdi Deadpool, bununla ne yapacağım?
Uy, bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Gerçekten eğlenceli bir şey olacak.
Lo, ne yapıyorsun? Uy uy, dokunma lo.
1, 2, 3. İşte Deadpool'un donu.
Uy, sabah ben bu donu giymiştim. Lo gerçekten bu benim donum. Uy, çok pis.
Hangisi?
Bu.
Bu.
Hangisi?
Bu.
Hangisi?
Bu.
Alın.
İlk önce ben patlatacağım.
Spider.
Uy. Vay, ağzımın suyu aktı.
Şşş. Aa, nereye gitti ya? Aa, bu da kayboldu. Neyse, şu büyük şekere de bir bakın. Oh my god, big sugar. <laughs> I like big sugar. <laughs>
Deadpool. Hop.
Hulk. Hop, Spider olmadı. Hop, Deadpool. Yine olmadı. Neden olmuyor ya? Niye değişmiyorum ben?
Hop. Uy, olmadı.
Al Spider sende.
Ya.
Spider bak şimdi nasıl atıyorum hop. Gördün mü?
Spider 0, Deadpool 1.
Allah Spider, hadi güzel bir atış yap.
Ya.
İyi izleyin bakın. Hop, aa, 2 olmuşum.
Oy, hayatımda böyle atış görmedim lo. O da son atışımı yapıyorum. O 3 oldu.
Deadpool bu ne?
Gördüğün gibi bomboş bir defter.
Evet, boş bir defter. Ama ne yapacaksın?
Hokus pokus.
Hokus pokus mu?
Evet.
Ne olabilir ki? Aa, ciddi olamazsın. Ne oldu bu sayfalara böyle? Gerçekten anlamadım.
Hokus pokus.
Ya sen büyücü müsün? Hala hokus pokus. Aman Allah'ım. Rengarenk oldu. Ne oldu buna? Deadpool, yoksa sen büyücü müsün?
Nasıl yaptın onu? Bak timsah geziyor.
Ay, timsah mı? Gördün mü bu ipi, gördün mü?
Evet lo.
Harika bir gösteri yapacağız. Şimdi bu ipi sağından ve solundan tutuyoruz. Hafifçe öne doğru. Alo. Hamora. İnanmıyorum, inanamıyorum. Ne yaptın Lu?
Nasıl? Sen Harry Potter mısın lo?
Hayır ama filmi izlemiştim. Şimdi eski haline getiriyorum. Cumka, donka. Bırak bana.
Uy. Gerçekten çok iyi. İçi bomboş, gördünüz mü?
Gördüm evet.
Tekrar yerine koyuyorum. Ver Spider. Aa, bu sümüklü mendil. Attık içine. Ver koca oğlan.
Al bakalım benden kırmızı mendil.
Onu da koyduk.
Ne yapacaksın merak ettim.
Hokus pokus.
Ne oldu şimdi?
Spider al içindekini.
Bak şimdi. Kırmızı dolu. Bunlar boş. Şimdi karıştırıyorum. Hop, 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 hop. Hangisi dolu?
Kırmızı.
Kırmızıya bakıyorum. Hani? Boş.
Wow.
Halbuki yeşil dolu. Bu dolu. Gördün mü?
Evet.
Şimdi değiştiriyorum. Hangisi dolu?
Yeşil.
Bak bakalım dolu mu?
Boş.
Ama nasıl? Ya Spider bu kadar güçlü olduğuna inanamıyorum doğrusu. Bileğimi yerden kaldıramıyorum.
Ay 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 ay.
Ne oldu ya? Spider-Man Deadpool'a dönüştü. Deadpool J ile şehir.
Çok zor bir soru, bilemeyeceğim. Oy.
Spider-Man K ile şehir. Deadpool Z ile şehir.
Tabii ki de zürafa. Oy, yine yanlış.
Oh my god, çok güzel dönüyor. Spider al bakalım, biraz da ben döndürüyorum. <laughs> Çok seri dönüyor bu top, çok güzel. Ah, ne oldu ya? Nereye gitti bu çocuk?
Oy, ben bu işi çok sevdim. İkisi de kayboldu. Artık bu top benimdi.
Şşş. Ay. Ay ay, aman Allah'ım, ne oluyor ya? Bu alta nasıl geçtim ben?